Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Siyah nokta bandını denedikten sonra Himalaya'nın bu yüz temizleme jelini de göstermek istedim. Bu ürün beyazlatma etkili yüz temizleyici jel. İçinde meyan kökü ve safran var. Cilt rengini düzelten safran içerir diyor. Cilt rengimi düzeltti mi? Açıkçası çok da bir etkisi olmadı ama cildi güzel temizliyor. Şu şekilde, benim cildim hassas, alerjik ve kuru. Cildime hiçbir şekilde yan etkisi olmadı. Bir kızarıklık ya da alerjik reaksiyon bulunmadı. Akşamdan cilt bakım rutinimi yapıyordum. Hazır yaparken video çekeyim dedim. <laughs> Uzun zamandır video çekip editleyemedim. Bayağı bir video birikti yine telefonumda. Şimdi size ürünü nasıl kullandığımı göstereceğim. Kahkülleri kaldırıyorum. Kahküllerimi kaldırdım. Normalde ürünü kullandığım bir aparatım var ama bugün onu kullanmıyorum üşendiğimden. Şöyle elimle yedireceğim. Tipe bakalım. Bu arada sabah 6'da kalkmam lazım. 7'de otobüs durağında olmam lazım. 8.30'da dersim başlıyor. Gece 12 geçti gibi ama hala video çekiyorum. Valla bu işi açtım iyi oldu. Masa lambasını açtım. Daha demin ışık çok kötüydü. Şöyle güzelce masaj yapıyorum. Bence ürünü yüzüm güzelce yedi. Şimdi bunu gidip suyla böyle iyice köpürtüp durulayacağım. Bu kadar. <laughs> Tüm adımlar, işlemler bu kadar. O zaman kapanış konuşmasını yapmanın vakti geldi. Bu arada oda tur videosu çekeceğim. Yurt tur videosu da çekeceğim aklımda. Ama haftanın 4 günü sabahtan akşama kadar dersim var. Yarın 8.30'da okula gideceğim. Son dersim 4.20'de bitiyor. Bir türlü video editleyemedim. TikTok zayıflama videolarını editleyip yüklemem lazım. Onu da editleyemedim. Öyle. Ben yüzümü yıkamaya gidiyorum. Siz de bu videoyu beğenip abone oluyorsunuz. Ve bu ürünü kullandıysanız ürün hakkında fikirlerinizi yorum kısmına yazın lütfen ki diğer arkadaşlar da faydalanabilsin. Ben üründen memnunum ama bazı kişiler memnun olmayabilir. Her insanın cilt tipi farklıdır. Bazı insanlar alerjiktir, bazı insanların alerjisi yoktur. Ve ürün hakkında merak ettiğiniz bir şeyler varsa da lütfen bana yorumda yazın. Ben size geri dönüş yapıyorum her zaman. Şuradan da saçım çıkmış. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.